Merhaba sevgili Karşı Radyo dinleyicileri. Bugün e, bir Mayıs söyleşilerinde güncel sanatçı Zeyno Pekünlü ile birlikteyiz. E, Türkiye'de sanat alanındaki çalışma koşullarının bugününü konuşacağız. Zeyno, hoş geldin.
Hoş bulduk Evrim.
Ee, sana şöyle sormak istiyorum. Biz pandemi sürecinde aslında kültür sanat alanının ne kadar kırılgan olduğunu bir kez daha gördük. Ama biliyoruz ki bu çalışma koşulları e, oldukça yapısal sorunlara işaret ediyor. Yani zaten çok uzun yıllardır örgütsüz esnek çalışan bir alandan söz ediyoruz. E, Türkiye'de ve genel olarak dünyada kültür sanat alanının ve özelde de güncel sanat alanının e, çalışma koşullarından bize biraz bahsedebilir misin?
Ee, elbette yani esnek çalışma neredeyse e, tüm dünyada bizim alanımıza içkin bir şey olarak görebileceğimiz bir şey. Dolayısıyla e, bugünkü kadar gündeme gelmeden önce bile sanat alanında çok konuşulan bir şeydi. E, aslında burada biraz şuradan başlamak gerekiyor. E, kültür sanat alanı dediğimizde tabii edebiyat, sinema, tiyatro gibi şeyler de giriyor. O yüzden hani onlardan bahsetmediğimi, daha çok e, güncel sanat ve görsel sanatlar alanından bahsettiğimi vurgulayarak başlayalım. E, öncelikle henüz eğitim döneminden ve e, aslında piyasada tutunacağınız zamandan başlayan çok sınıfsal bir şeyle başlıyor bu süreç. E, genellikle mezun olduktan sonra e, belli bir şekilde kendini kanıtlayıp buradan geçimini e, sağlayabilmeyi başaran insanların büyük bir kısmı aslında e, orta sınıf ve orta ve üst sınıf ailelerden geliyor. Çünkü e, belli bir süre boyunca bu desteğin olmaması e, üretimi çok engelleyen bir şey. Dolayısıyla verdiğimiz mezunların büyük bir çoğunluğu hani geçimini sağlamak için iş piyasasına girip kaybolabiliyor. Dolayısıyla hani en baştan itibaren sınıfsallıkla belirlenen bir şey var burada. İkincisi iki konu bu konuda yani sanat emeğini emek olarak görememek ve bunun üzerinden örgütlenememeye yol açan çok önemli iki şey olduğunu düşünüyorum. Birincisi zaten okul yıllarından itibaren bunun kabulüyle yetişmek. Yani hiç kimse neredeyse hani ben mezun olacağım ve buradan para kazanacağım kabulüyle gelmiyor. Her zaman on sekiz yaşımızdan itibaren neredeyse iki işim olacak kabulüyle geliyoruz. Bir para kazandığımız ve emeğimizi sattığımız işimiz, bir de e, yani sanatçı olarak yaptığımız üretim, oradan da bir takım ekstra bir şeyler gelirse gelir gibi bir anlayışla. Dolayısıyla burada neler oluyor? İşte grafik alanında çalışanlar, müzik alanında çalışanlar, e, küratöryel alanlarda çalışanlar, e, işte illüstrasyon yapanlar gibi Burada da genellikle tabii ki sanat alanında çalışmaya da vakit kalsın diye daha yarı zamanlı ya da esnek çalışma koşulları tercih ediliyor. Örneğin ben kendi hayatımda hani hem akademisyenlik yaptım, hem çeşitli araştırmalar yaptım, işte çevirmenlik yaptım vesaire. Hep buradan gelirimi sağladım ama işte bir yandan da sanat üretmeye devam ettim. Ee, yine e, önemli dediğim ikinci bir faktör de her zaman e, sanatın e, mistifikasyonu aslında. Yani bunun para için yapılmadığı, bunun bir aslında e, tam anlamıyla meslek olmadığı, sanat emeğinin emek olmadığı gibi e, yüzyıllardır süren e, bir sanatçı miti, sanat miti yüzünden insanlar aslında emeklerinin karşılığını istemekte ve görmekte zorlanıyorlar. E, bu son on yılda biraz daha değişti. Bütün dünyada hani sanat emeğine dair örgütlenmeler oldu ve giderek güçlendi. E, ama yine de hani bunların toplantılarını yaptığımız ya da konuştuğumuz zaman bu mistifikasyonun, hani sanatçının örgütü mü olur, işte sanat emeği diğer emeklerle denk midir, karşılığı var mıdır sorularının e, çok varoluşsal sorular olarak karşımıza çıktığını görüyoruz. E, dediğim gibi yani benim e, çevremdeki sanatçıların yüzde doksan dokuza yakını neredeyse geçimini sağlamak için başka bir işte çalışıyor ve bunun yanında sanat yapmaya devam ediyor. Bu oranların dünyada da hani böyle bir, dünya çok kocaman bir yer ama bir ortalamasını alacak olursak benzer olduğunu söyleyebiliriz. Belki yüzde birlik bir kesim sadece sanatını yaparak hayatta kalabiliyordur. Elbette çeşitli e, Batı ülkelerinde, Avrupa ülkelerinde sanatçılar için e, destek programları var. E, bunlarla e, belli güvencelere sahip olabilen sanatçılar olabiliyor. E, ama bunların da çok azınlıkta olduğunu söyleyebiliriz. E, yani tanımlanması da gerçekten çok zor, hesaplanması zor olan bir emek olduğu için e, gerçekten e, mücadelesini vermenin de zor olduğu alanlardan biri.
Hı hı. Peki şey dedin, yani bu emeğinin karşılığını istemeye yavaş yavaş başladığından bahsettin sanatçıların ve bazı örgütlenmeler olduğunu söyledin. Ee, bir yandan da bu destek mekanizmaları var ki işte ben örneğin Amerika'dan bir parça biliyorum. Yani e, o Amerika gibi hiç sosyal olmayan bir devlet bile sanatçılara ciddi e, desteklerde bulunmaya çalıştı şey boyunca, pandemi boyunca. Ee, özellikle müzik, müzisyenler açısından bunu söyleyebilirim. E, hem Türkiye'de böyle destekler oldu mu? Önce bunu soracağım ama sonra daha önemlisi bence bu söz ettiğin e, sanatçı örgütlenmelerinden biraz bahsedebilir miyiz? Yani sendikalaşma, kooperatifleşme gibi girişimler oldu mu? E, bunlar pandemi sürecinde arttı mı veya daha önce de sanıyorum e, var olan bazı hareketler vardı. Bunlar nasıl sonuçlandı? Nereye vardı? Biraz bunları anlatabilir misin?
Ee, tabii ki. Yani birincisi şunu söyleyerek başlayalım. Yani dünyanın pek çok yerinden Türkiye'yi ayıran e, şeylerden biri, Türkiye'de güncel sanat alanında devlet desteği sıfır. E, bugün kamu müzesi ya da kamusal hizmet veren sanat kurumları olarak bildiğimiz yerlerin tamamı da aslında e, vakıflar ya da özel sektör üzerinden dönen yerler. Dolayısıyla bizim e, pazarlığımız hiçbir zaman devletle olmadı, olmuyor örgütlenme girişimlerinin içinde bile. E, Şimdi pandemi öncesindeki girişimlerden bahsedersek iki bin onlardan itibaren e, başlayan, e, daha doğrusu şöyle söyleyeyim, Türkiye'nin tarihinde pek çok sanatçı örgütlenmesi ve örgütlenme girişimi var. Ben daha yakın zamana odaklanacağım. E, bu yakın zamanda da e, politik e, bir takım tepkilerle değil, çünkü örneğin Hrant Dink'in öldürülmesinin üzerine kurulmuş ve sadece sansür ve milliyetçilik gibi konularla uğraşan on dokuz Ocak gibi bir örgütlenme girişimi de vardı. Ama biraz daha emek meselesine odaklanan, iki bin on bir yılında başlayan ve aslında tarihsiz bir şekilde Gezi'nin hemen öncesinde biraz kendini fesheden bir sanat emekçileri örgütlenme girişimi vardı. Bu spesifik olarak aslında sanatçıların haklarına odaklanan, bu haklar konusunda çalışma yapmaya odaklanan bir girişimdi. En başında da hani bir meslek örgütü olmak, kooperatif olmak, sendika olmak, dernek olmak gibi seçenekleri değerlendirdi. Yani en hızlı ve basit olan dernek olmak gibi görünüyordu. O yönde çalışmalar yapıyordu. Ancak hani iki senelik toplantıların sonucunda hani daha çok tavrın siz kurun gelelim olması sonucu sona kalan bir yedi on kişi <laughs> çok hani belki de ihtiyaç yok deyip bundan vazgeçti. Ama bunu kötü örnek olarak söylemiyorum. Çünkü bu iki senelik toplantı ve konuşma zinciri bile haklar konusunda ve kurumlarla ilişkiler konusunda çok ciddi şeyleri değiştirdi. Yani burada haklar derken şundan bahsediyoruz. Türkiye'de çok ciddi anlamda değişmiş bir şey bu son on senede. Yani iki bin onlarda sanatçılara hani şerefiye olarak çevirdiğimiz, artist fee dediğimiz bir sergiye katılması, bir etkinlikte konuşması karşılığında verilen e, ücretler çok önemli bir mevzuydu o zaman. E, çünkü çoğu sanat kurumu işte görünürlük karşılığında bir ödeme yaptığını iddia ediyordu. Yani sana bu kurumda işte sergide yer verdim, daha ne istiyorsun gibi. E, burada hayır böyle diyemezler çünkü bütün bu serginin işte bütçesi şu kadar bin liralar konuşuluyor, işte sponsorluklar alınıyor vesaire. Bütün bunların içinde sanatçılara ödenen e, ücret çok düşük, yani aslında hiç yoktu çoğu yerde, varsa da çok düşük kalıyordu. E, bu sanatçı örgütlenmesinin önünü açtığı en önemli şeylerden biri bu oldu. E, şu anda neredeyse bütün kurumlarda e, şerefiye e, sistemi oturdu, oturmayanlar da bu konuda hep eleştiri alıyorlar. E, Çok yakın zamanda olan bir başka şey de e, Türkiye'de inisiyatiflerin sayısı, sanatçıların kurduğu ya da sanat alanı çalışanların kurduğu inisiyatiflerin sayısı tekrar artmaya başladı. Bu insanlar da aslında olayın diğer tarafından geldikleri için bu şerefiye meselesine çok önem veriyorlar ve çoğu inisiyatif şu anda kurumlardan daha yüksek fee veriyor, daha yüksek şerefiye bedelleri veriyor. E, tabii bunun dışında örgütlenme girişimi sırasında en fazla konuşulan şeylerden biri e, devletin bizi bir sanatçı olarak tanımasının ve bunun resmi yolunu açmasının, buradan işte ne bileyim bir takım indirimler, sigorta hakkı, fatura kesme gibi e, şeylerin yolunun çok tıkalı olmasıydı. E, dolayısıyla siz sanattan azıcık para kazanan bir sanatçı olsanız bile kağıt üzerinde sürekli böyle şey görünüyorsunuz, yani hani hiçbir ekonomik geliriniz yokmuş gibi görünüyor. Bu vize işlerini çok zorlaştırıyor, işte başka bir takım işleri çok zorlaştırıyor. E, bu da çok konuşulan bir şeydi. E, üçüncü olarak bence alanın en önemli problemlerinden biri diğer sektörlere göre, diğer sanat sektörlerine göre e, işi veren ve işi üretenin arasındaki ilişkinin sürekli değişiyor olması. Yani bunu karşılaştırmalı anlatmak daha kolay oluyor. Örneğin işte sinema alanında yapımcıların ayrı örgütü var, e, senaristlerin ayrı örgütü var, şimdi kurgucuların ayrı örgütü oluyor, E, belgesel sinemacıların ayrı örgütü var. Yani bunların içinde de bahsettiğim karışıklıklar eminim yaşanıyordur ama yine de bir takım e, sektör içi ayrılıklar ve farklı ihtiyaçlar üzerinden örgütlenilebiliyor. Şimdi sanat alanı, e, yani güncel sanat alanı dediğimiz zaman çok geçişli ilişkilerden bahsediyoruz. Örneğin e, ben bir gün e, Evrim senden sergim için bir yazı isteyebilirim. Hani orada işveren pozisyonunda oluyorum. Ondan sonra başka bir gün ikimiz seninle aynı sergide sanatçı olabiliriz. Başka bir gün sen benim küratörüm olabilirsin. Dolayısıyla bu ilişkilerin sürekli kaygan bir zeminde değişiyor olması, hani işi e, öneren, e, commission eden kişiyle üreten kişinin yerinin sürekli değişiyor olması hak arama meselesini çok zorlaştırıyor, ilişkiler bozulmasın üzerinden. E, ya da bunu örgütlenme girişiminde görmüştük. Yani hani sadece sanatçılar örgütlensin dediğinde hem sanatçı olup işte hem küratörlük yapan biri de orada bulunmak istediği zaman başka birisi diyor ki ama ben bu insanı küratör olarak biliyorum, o zamanında benim hakkımı yedi. Dolayısıyla hani kimi dışarıda bırakacaksın ya da herkesi mi kapsayacaksın? Ee, örgütlenmenin önündeki aslında e, en önemli sorunlardan <clears throat> birine dönüşüyor. Ee, Sanırım şimdilik bu kadar ama hani senin açmak isteyeceğin bir kısmı varsa.
Evet, aslında şunu anlıyorum, yani bütün bu kayıtsızlık ve e, aslında kuralsızlık diyelim ki e, regülasyonun olmayışı e, bu sektörün emek e, süreçlerinde bir taraftan da her şeyi çok kişiselleştiriyor. Yani sanki bunlar e, hiç politik olmayan ya da hiç ekonomik olmayan kişisel ilişkilermiş gibi de algılanabiliyor anladığım kadarıyla ve bu da bir başka sorun e, aslında diye tanımlayabiliriz herhalde.
Kesinlikle, yani bunu şeyde de çok konuşuyoruz. Yani ben hani sanat, sanat emekçileri örgütlenmesinin içinde bulunduğum gibi çeşitli freelance örgütlenme girişimlerinin içinde de bulundum. Orada farklı sektörlerden freelance çalışanların birbirini duyduğu zaman yaşadığı rahatlama e, çok dikkate değer bir şey. Çünkü aslında freelance örgütlenmenin önündeki en önemli engel bu. Yani her sektör kendine has zannediyor. Ee, ama örneğin bir çevirmenle bir sanatçı, bir S T K çalışanıyla bir sanatçı, bir bilgisayar programcısıyla e, bir çevirmen yan yana geldiğinde bunların arasında e, çok benzer noktalar bulabiliyor ve aslında önümüzü açacak şey bu e, bu tecrübeleri paylaşabilmek olacak gibi geliyor. Çünkü o hani mistifikasyonun ve idealizm sömürüsünün de önüne geçen bir şey. Orada diyorsun ki ha bir dakika, ben bunu hep sanat alanına e, özgün zannettim. İşte S T K çalışanı diyor ki aa bir dakika, sen bunu çok daha önemli bir amaç uğruna yapıyorsun dendi bana.
Hı.
E, ama yani herkesin kendi alanının başka bir şekilde mistifiye edildiği, iyi niyetinin <laughs> sömürüldüğü gibi bir şey yavaş yavaş ortaya çıkmaya başlıyor. Dolayısıyla yani burada bir şey söyleyeceksek bence hani hem sanat alanında bu tanımları yapmak ve bu emek süreçlerini daha görünür kılmak önemli, hem de diğer sektörleri de dinlemek ve onlarla tecrübe paylaşmak da çok önemli diye düşünüyorum. Zamanında bizim e, sanat emekçileri örgütlenmesine örneğin en fazla ilham veren şeylerden biri Çevbir olmuştu. Çevbir'in örgütlenme süreci olmuştu. Çünkü çok fazla paralellikler görmüştük orada da ve tecrübelerini dinlemiştik. Yani bunların sayısını arttırmanın e, çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Evet, yani örgütlenme ve bu örgütler arasında da bir sürekli iletişimin e, mümkün olması, sağlanması çok önemli görünüyor. Peki Zeyno, buradan senin kendi kişisel üretimine birazcık e, gelecek olursak, e, aslında senin özellikle bir işin üzerine konuşmak istiyorum. Adı da iş olan bir iş. E, tam da bir e, sanatçının, güncel sanatçının aynı zamanda e, kadın olan, anne olan, e, belki başka toplumsal sorumlulukları da üstlenen ve birden fazla işi aynı zamanda yapmak zorunda olan, e, biraz o işte tam da kültür sanat alanının parçalı, e, bölük pörçük çalışma, emek süreçlerinin e, içinden geçen bir sanatçının bu sürecini kaydettiği, bu sürecini kayıt altına aldığı bir işti bu. Biraz bahsedebilir misin bize bundan?
Evet, yani benim gerçekten e, çok sevdiğim bir iş, iş. <laughs> Bu isminin iş olması hep konuşmayı karıştırıyor ama e, Bu aslında birkaç e, yerden üretimine başladığım bir şeydi. Yani birincisi e, hani evden çalışan ve aynı anda birkaç emek biçimini sürdüren biri olarak bunların arasındaki geçişliliğin ne kadar yorucu olduğunu düşünmemle başladı. Adım adım açarak gidersek, yani bir yandan sanat işimi üretiyorum. Bunu da evde, evin içindeki bir odada bilgisayar başında üretiyorum. Diğer yandan para kazanmak için bir kurumla birlikte çalışıyorum. Bu kurumda başka sanatçılarla ve kültür sanat alanında çalışan insanlarla sürekli yazışıyorum ve konuşuyorum. Bu benim ücretli emeğim. Öbür taraftan e, gönüllü emeklerimiz var. İşte o, o videonun yapıldığı sırada içinde bulunduğum örgütler e, ya da işte daha e, nasıl diyelim daha gevşek dayanışma ağları. E, bir yandan ev içi emek var. E, işte o sırada henüz küçük olan e, bir çocuğum vardı. İşte onun doktor randevularının alınması, anneannelere, dedelere fotoğraf gönderilmesi, işte evde yoğurt kaldı mı, yoğurt mayalandı mı, bütün bunların organizasyonu. Ve bunların aslında ne kadar iç içe geçtiği ve beynimizi paramparça ettiği üzerine hem bu esnek çalışmaya dair hem de e, feminizmin içinden gelen e, bir düşünceyle ortaya çıkmıştı. E, bunun içinde tabii bir sürü başka e, alttan motif de var. İşte bunlardan biri dikkatimizin aslında ne kadar parçalı çalıştığıyla da ilgili. Yani otuz saniye işte ücretli emek için bir mail attıktan sonra WhatsApp'tan gelen bir acil politik mesajla bölünüp oradan işte doktora mesaj yazıp oradan dönüp tekrar sanat işinin kurgusuna oturmak gibi bir yerden bir yere sıçradığımız ve aslında pek çoğumuzun da çalışma şeklini özetleyen, konsantrasyonun çok düştüğü, bütün iş biçimlerinin ve kimliklerin de iç içe geçtiği, yani kendi bedenimizdeki bütün kimliklerin işte aktivist, annelik, kadınlık, sanatçılık, çalışan olmak vesaire, hatta işçi ve işvereni aynı anda olmak, az önceki sorunun cevabında bahsettiğim gibi. Biraz bunu kayıt altına almak istedim. Bunu göstermek istedim. Tabii bunu yaparken şöyle bir yönü de vardı. Şu anda e, yani YouTube üzerine çalışmak benim pratiğimin içinde hep olan bir şey. Başka başka şekillerde kullandım ve böyle hani oradan beslenmeyi seviyorum. Biraz YouTuber estetiğini de taklit eden bir şey ve e, bugün böyle çok cilalanmış işte Instagram'da, YouTube'da, işte TikTok'ta vesairede bulabileceğimiz işte e, bir insanın sanki gerçek hayatını bize gösteriyormuş gibi yaptığı, işini gösteriyormuş gibi yaptığı şeyin daha da gerçekçi bir versiyonunu sunmaya çalışmak. Yani e, bilgisayarın başında oturdum, benim de bir iş günüm bu ve bunun hiçbir şatafatlı, e, özenilecek ya da işte cilalandığı ve mistifiye edildiği gibi bir yönü yok ve bir sanatçının hayatı sekiz saat boyunca bilgisayarın başında geçiyor aslında büyük ölçüde.
Hı hı.
Ee, orada da zaten videoyu sekiz saat yapmamın sebebi adıyla da uyumlu olarak hani e, güya diyelim buna mesainin e, süresi kadar olmasıydı. Dolayısıyla sekiz saatlik bir aslında iş gününe şahit olmuş oluyoruz.
Hı hı. Peki nasıl konuşuldu e, güncel sanat alanında böyle bir e, bir tür farkındalık yarattı mı? Bir böyle e, konuşmaya vesile oldu mu bu meseleleri?
Ee, oldu ama ondan fazla yani e, tam ters bir etki yarattığını da gördüm. E, serginin açık olduğu süre boyunca bir sürü insan gelip işin başında çalıştı. Ve o da aslında ilginç bir YouTube e, janrasına da gönderme yapıyor. İnsanlar yalnız kalmamak için evlerinde kafe sesi açıyorlar ya da işte açıyorlar birlikte çalışma işte aplikasyonları var falan. E, bir sürü insan motive olup daha iyi çalışmak için gidip hani ben orada mır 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 konuşurken videonun karşısında çalışmış mesela. Ee, yani <laughs> evet, tersi bir, <laughs> beklediğimin tersi bir şeye de e, sebep olmuş oldu.
Çok gerçekten ilginç.
Ama tabii o işi yaptıktan hemen e, böyle bir sene bile geçmeden pandeminin patlaması bence işe başka bir e, başka bir katman da kattı. Çünkü bizim çok alışkın olduğumuz bir iş yapma biçimi e, aslında evinden çıkıp ofise gidip geri dönen e, bu defa milyonlarca insanı etkiledi ve onlar da evden çalışmaya başladı. Ve orada bahsettiğimiz şey aslında pek çok insanın gerçekliği oldu. Daha önce onların gerçekliği olmadığı halde.
Hı hı. E, Zeyno çok teşekkürler. Gerçekten bu söyleşi çok anlamlı oldu bizim için. Ben biraz dediğim gibi müzik alanından takip etmeye çalışıyorum bütün bu süreçleri. Yakın zamanda da bir araştırma yapmıştık ama e, güncel sanat alanı hem daha az bildiğimiz e, belki bir alan, daha az görünür e, bir alan. Hem de belki daha da fazla mistifiye olan bir alan gerçekten senin de söz ettiğin gibi. E, ve burada da e, bizim yaşadığımız sorunların benzerlerinin aslında genel olarak Türkiye'de emek piyasasının yaşadığı sorunların e, çok daha belki yakıcı bir hal almış e, şekilde göründüğünü e, anlattın bize. Çok teşekkürler. Peki son olarak bir Mayıs için bir mesajın var mı? Onu sormak isterim.
Umarım sokaklarda buluşuruz. Her zamanki mesajım. Kalabalık ve hep birlikte olmayı çok çok özledik hepimiz. İkincisi de son yıllarda hep yeniden ve yeniden hatırlamak istediğim ve biraz bağlarımızı belki de dünyayla kaybetmeye başladığımızı düşündüğüm bir yerden hani enternasyonalizmi yeniden düşünmek, hatırlamak, yeniden kurmak diyelim.
Çok teşekkürler Zeyno tekrar.
Görüşmek üzere.
Karşı Radyo bir Mayıs özel yayını.